Herkese merhaba, Beylog kanalından ben Kadir. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi hazırsak videomuza geçelim. Bu videomuzda Pro Valkyrie vs Z Achilles kapışması yapacağız. Şimdi hazırsak kapışmaya geçelim. Şeritli fırlatıcıyla Z Achilles'ı, ipli fırlatıcıyla Pro ve Low modu kapıştıracağız. Hazırsak her puan, her round 2'de bitecek. Eğer roundlarda güzel kapışmalar olursa belki 3, direkt 3'te bitirelim her roundda. 3, 2, 1, hadi fırla. Hadi. Pro Valkyrie 1 puanla bitirdi. İkinci puanı da alırsa High Mod Pro Valkyrie'ye geçeceğiz. Hazır. 3, 2, 1, hadi fırla. Oho. Ve Pro Valkyrie Z Achilles parçalayarak bitirdi. Durum 3-0. Şimdi ben bir Pro V'yi, Pro Valkyrie yani High moda alıp geliyorum. Pro Valkyrie şöyle High moda aldım. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3, 2, 1, hadi. Hadi. Ve Z Achilles'ın vuruşuyla Pro Valkyrie'nin zırhı çıktı ve Z Achilles uzağa gitti. Sağdan çıktı. Durum 1-0. Pro Valkyrie yeniyor.
Hazır. 3, 2, 1. Hadi fırla. Hadi fırla. Durum 2-0 Pro Valkyrie kazandı. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kazanan Pro Valkyrie oldu. Daha fazla Beyblade videosu için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Hoşça kalın.